Gıdı gıdı gıdı. Hadi gel. Çok güzelsin.
Merhaba. Merhaba.
Herkese yeni videodan merhabalar.
Evet.
Bugün günlerden Perşembe. Biz pazartesi günü döndük. Ve ben o hızla hemen evi temizledim. Biliyorsunuz ya da bilmeyenler için halılarımı falan sermeden gitmiştim. Evi temizledim. Halıları serdim, camlarımı sildim. Bir temizlik yani yaptım. Bayağı bir çeki düzen verdim eve. Çarşamba günü de Neva oryantasyon sürecine başladı. Okulumu <laughs> çok seviyorum. Başını da çıkartmıyor. Çarşambadan beri de, yani dünden beri de okula gidiyor. Bir saat bir saat alışma süreci. Ama tabii ki Neva'ya bir saat yetmiyor. Neden anne bu kadar kısa diyor. Haftaya full başlayacak inşallah, değil mi Neva'cığım?
Evet.
Nasıl, memnun musun? Anlat birazcık.
Çok güzel.
Seviyor musun okul öğretmenini, okulunu, arkadaşlarını? Alıştın değil mi?
Evet, hamurda oynadık ya.
Evet, bugün de hamur oynamışlar. Şimdi biz evden çıktık. Nereye gidiyoruz? Danimarka'da akrabalarımız vardı. Onlar izne geldiler şimdi. 3 haftadır falan buradalar. Bir babamlarla görüşmüştük. Babam mangal yakmıştı. Hep beraber orada toplanmıştık ama ben hiç gidemedim. Bir de şehir dışındaydım. Şimdi 9 Eylül'de döneceklermiş. Ben de dedim gitmeden bir onlarla görüşeyim. Onlara geçiyoruz yani. Şimdi biz Necla ablamlara gidiyorken siz de benim yaptığım temizliği izleyin isterseniz. Çekmiştim. Koltukları sildim. Ondan sonra halılar, camlar, onları hep çekmiştim. O videoları da şimdi burada ekleyeyim. Biz oraya gidene kadar. Görüşürüz tekrardan.
Koltukları sildim. Sandalyeler bayağı bir kirlenmiş. Bayağı bir zorladı beni. Ama tertemiz oldu. Yüzlerini söktüm. Onlar yeni yedekleri de var. Şimdi yedek olanları takacağım. Bayağı temiz oldu. Şurada şu lekeyi çıkaramadım. Bu dondurma lekesi sanırım. Bayağı bir uğraştım ama artık tekrar bir leke çıkarıcı falan bakacağım. Güzel oldu. Ve mutfakta ziyafet var. Serhat Bey kesenize bereket. Ben koltukları silerken de tatlı almaya gitmişler. Tatlı kuru yemiş. Bücürükler ne yapıyor burada?
Anne bunlar ya.
Oo, siz ne aldınız? Çikolatalı baklava mı?
Ama işte kazık çıktı içinde.
Öyle mi? Artık baklavacı bizi <laughs> tanıyor, hediye etmiş çocuklara. Afiyet olsun.
Kazık çıktı.
Ve temizlik bitti. Şimdi fonları da astım. Kuruyacaklar. Vallahi mis gibi perde koktu. Temizlikten sonra bu kokuyu herkes bayılıyordur eminim benim gibi. Halım da tertemiz olmuş. Güzel yıkamışlar. Zaten geçen sene de buraya vermiştim. Yalnız kötü bir haberim var kendime. Perdelerim gitmiş artık.
Benim 12 sene olacak bu perdeleri evlendiğimizde yaptırmıştık. Burada da kullanmak nasip oldu. Bayağı bir evimize uydu yani. Bu dört parça halinde olduğu için bize bir avantaj sağladı bayağı bir. Hep bu iki parçayı buraya birleştirmiştik. İki parçayı da buraya. Ama tekinin bir tane diğer tarafta da var sanırım ama onunki az. Bu çok gitmiş yani. Ve her yıkamada artıyor. Bir gün elimizde kalacak ama bilmiyorum. Buraya da nasıl bir perde yaptırmayı bilmiyorum yani. Düz bir perde diyorum ama karar veremedim yani. Bunlar değişince nasıl bir perde yaptıracağım bilmiyorum. Hadi bakalım güle güle kirletelim. Her yerini halısına serdim. Koridorların falan. Burası karanlık. Akşam oldu tabii. Ben bitirene kadar <laughs> akşam oldu. Böyle. Bunlar zaten pratik. Kirlendi derdim yok. Hemen atıp yıkıyorum. Böyle. Güzel oldu.
Topuklu ayakkabı, ayakkabı. Topuklu ayakkabı, ayakkabı, topuklu öyle. İki tane var.
Aynen.
Ayakkabı, topuklu ayakkabı, ayakkabı, topuklu ayakkabı, ayakkabı, topuklu ayakkabı, ayakkabı.
Kapı, ayakkabı.
İki tane ayakkabı yazacağız.
Yok yok. Bas. Ayakkabı.
Ayakkabı, ay, topuklu ayakkabı, ayakkabı, topuklu, normal ayakkabı.
Ayakkabı. Topuklu. Evet.
Topuklu ayakkabı.
Ne var? Ne haber kız?
Ayakkabı
Çayımızı içtik, oturuyoruz.
Oo ne güzel, aferin aferin.
Neva sen ne yapıyorsun? Göster bakalım.
Bunu yapıyorum.
Evet, süper.
Allah.
Kahve yaptık.
Gidiyoruz.
<laughs> Çay içtik sonra kahve.
Çok tatlı.
Evet.
Şemsiye.
Aman koluma dokunma.
Hala çalışıyorlar, çalışkanlar var. <laughs> Yetmez mi? Salih kaç sayfa yaptınız?
Teşekkürler.
Oo, Haluk şurayı kapat bak.
Evet ben kapatayım durun.
Bu ne be? 8 neymiş aga? Dünya mı? Çok değişik.
Bu nereden agayı öğrendi Dilay?
Ha <laughs> bilmiyorum ki nasıl.
Durmadan aga diyor bana ya.
Ha, nereden öğrendin anneciğim onu?
Salih, agayı nereden öğrendin sen? Aga diyorsun bana.
Videolardan
Ha.
Bu da video izliyor ya. Oradan mı öğrendin?
İyi aga ne dersen de. Ben şey yapmam fazla.
<laughs>
Gezegen.
Siz ne yapıyorsunuz?
Ya bakıyoruz.
Ay oturamıyorum.
Anne çok küçük.
Güzel mi Neva?
Anne çok küçük bir kulakları var.
Evet.
Böyle gözleri var.
Senin de kulakların var bak kafanda.
Evet. Sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bak bir deve kuşunun kaşımadım şu. Bak bir iki tane alıkoydum.
Vallahi sen adamı çeşmeye götürsün, susuz getirsin vallahi.
Şaşmada suya götürüp
Suya götürün.
Ben ya şunu al oyna.
Doğru, çeşme de su da oradan geliyor.
Oldu mu ki? Bence bu olmaz. Hepsini atın, karıştıralım hadi.
Tamam.
Hadi baştan.
Baştan mı? Hadi.
Evet ne var? Sen birbiriyle karıştır.
Şimdi çıktık, eve geçiyoruz. Saat 8.30 oldu.
Hayır. Hayır dondurma.
Ha, tamam, dondurma da alacağım giderken. Bayağı bir oturduk. 4 gibi gelmiştim. Güzel oturduk. Çay, kahve, yemek yedik. Çok güzel vakit geçirdik. Şimdi eve geçiyoruz.
Harika abi bana kart verdi.
Evet, Salih.
Bana da bunu verdi.
Haluk abime teşekkür ediyorum buradan. Vallahi çok güzel oyaladı bunları.
Bana da bunu verdi.
Evet, oyuncaklarla oynadılar. Güzel vakit geçirdiniz değil mi?
Evet çok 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 çok.
<laughs>
Bu da maviler.
Yani akşamı ettik. Bugün de akşam oldu.